Rüyada hamile görmek. Rüyada hamile görmek tek bir şekilde yorumlanmaz. Bir kadının rüyasında hamile olduğunu görmesi zenginliğe, bir erkeğin hamile olduğunu görmesi ise sıkıntıya ve zorluğa işaret eder. Aynı zamanda kadın ya da erkek fark etmeksizin rüyasında kendini hamile gören kişinin karnı ne denli büyükse aynı oranda mal sahibi olacağı anlamına gelir. Eğer bir erkek rüyasında karısının hamile olduğunu görürse bir mal sahibi olma arzusundadır. Rüyada hamile kadın görmek zorluklara, sıkıntıya ve kedere işaret eder. Evli olmayan bir kadının kendisini rüyada hamile olarak görmesi, onun hane içinde sebep olacağı tatsız durumlara ve belalara delalet eder. Kimi zaman da bekar bir kız rüyada hamile olduğunu görmesi ise kısmetinin bağlı olduğuna yorulur. Rüyada hamile olmak. Rüyada hamile olduğunu gören kişinin gayrimenkulü, parası ve rızkı artar. Zenginliğe ve bolluğa kavuşur. Bazen de bu rüya kişinin yakın zamanda yaşayacağı hafif sıkıntılarıdır. Hamile olduğunu gören kimsenin karnı nedenle büyükse sıkıntıları da o nebze büyük olur ve doğurma ne kadar yaklaşmışsa sıkıntıları da o derece kısa bir zamanda sona erer. Rüyada karısının hamile olduğunu görmek. Rüyada karısının hamile olduğunu gören erkeğin satın almak istediği bir mal olduğu anlamına gelir. Yeni bir ev, araba ya da yazlık olabilir. Yani rüya sahibinin almayı planladığı bir şeye delalettir. Bu rüya genellikle hayırlı ve güzel bir rüya olarak bilinir. Rüyasında karısı hamile olan kimse maddi anlamda umut ettiği her şeye kavuşur veya eline toplu bir para geçer. Rüyada hamile kadın görmek. Rüyada hamile kadın görmek iyiye işaret etmez, bilakis kötü şeylere delalet eder. Rüyasında hamile kadın gören kişi zorluğa, sıkıntıya, yokluğa düşebilir ya da onu kedere sürükleyecek bir olay yaşayacaktır.
Bazı alimlere göre ise rüyada görülen hamile kadın kişinin yakın zamanda bazı sorunlarla yüzleşmek zorunda kalacağına, fakat bir müddet sonra bu sorunlardan kurtulup tekrar rahata kavuşacağına işarettir. Rüyada erkeğin hamile olduğunu görmek. Rüyada erkeğin hamile olduğunu görmek canına kıymaya işaret eder. Rüya sahibinin kendini asarak intihar edeceğine yorumlanır. Rüyada genellikle gerçek hayatta aykırı şeyler görmek pek iyi yorulmamaktadır. O nedenle böyle bir rüya kişinin yaşayacağı sıkıntılardır diyebiliriz. Rüya sahibi kendisinden kaynaklanan bazı davranışlar sebebiyle üzüntü yaşar ve keder içinde olur. Rüyada bekar kızın hamile olması. Rüyada bekar bir kızın hamile olması ailesi ve hane içiyle yorumlanır. Rüyasında hamile olduğunu gören bakire bir kızın ailesinde kendisi nedeniyle nahoş olayların yaşanacağına, tatsızlık olacağına ve aile bireylerinin hepsinin sıkıntıya düşeceklerine işaret eder. Bazen de bu rüya o kızın gerçekten çok iyi ve varlıklı bir gençle evlenmesine veya güzel bir şekilde eğitimini tamamlayıp karlı bir işte çalışmasına yorulmaktadır. Rüyada hamile hayvan görmek. Rüyasında hamile bir hayvan gören kişi, çevresinde bulunan ve yardıma ihtiyacı olan bir kimseye yardım eder ve onun bir ihtiyacını giderir. Hamile hayvan genellikle yoksul veya zorda olan bir kişinin sembolüdür. Rüyada hamile bir hayvana yemek veren, gerçek hayatta da insanlara yardım eder veya onların gereksinimlerini giderir. Rüyada hamilelik görmek. Rüyada hamilelik görmek genellikle şan ve şöhrete yorulur. Böyle bir rüya gören kimse kısa sürede kendisinin de tahmin edemeyeceği nimetlere ve güzelliklere kavuşur. Bu rüya bazen ev halkından veya akrabalardan bir kadının hamile kalmasına veya hamileler için kız çocuğuna işaret eder.
Rüyada doğurduğunu görmek. Rüyada doğurduğunu gören kimse kısa süre içinde tüm sıkıntılarından ve kederinden kurtulur. Bu rüya kişinin o anki halinin değişeceğine, daha güzel bir yaşama kavuşulacağına veya herhangi bir zorlu durumda karşı karşıyaysa yakın zamanda tüm problemlerin biteceğine işarettir. Rüyasında doğum yapan kişi hapiste ise özgürlüğüne kavuşur. Rüyada bir kadının kendisini gebe görmesi. Rüyada bir kadın kendini gebe olarak görürse, çoğu alime göre bu rüya büyük bir miktarda malın, mülkün ve paranın göstergesidir. Bazen de bu rüya aile hayatında yaşanacak olumlu değişikliklerdir. Kocasıyla arası bozuk olan bir kadın bu rüyayı görürse yakında her şeyin düzeleceğine ve tekrar barışacaklarına işarettir. Rüyada hamile karnı görmek. Rüyada hamile karnı görmek genellikle şan, şöhret, mal, mülk gibi olumlu şeylere yorulmaktadır. Rüyada hamile olan kadının karnı ne kadar büyükse eline o kadar miktarda para geçer. Karın çok büyükse herkesin tanıyacağı bir üne sahip olmaya veya zenginleşerek servet edinmeye işaret olan bu rüya, karın küçükse az paraya veya insanların takdirini kazanacak şekilde bazı işlerde bulunmaya delalet eder. Rüyada kızının hamile olduğunu görmek. Rüyada kendi kızını hamile görmek, o kızın ileride ilim öğreneceğine veya işinde oldukça yüksek bir seviyeye çıkacağına işarettir. Bu rüya genellikle evladın güzel bir eğitim alıp anne babasına hayırlı olmasına veya insanlara yardım etmesine yorulmaktadır. Bu rüyayı gören kişiye kızı tarafından bir hayır ulaşır ve dünya hayatında kızının gününü görür. Rüyada dul kadının hamile olması. Rüyada dul bir kadın kendini hamile olarak gördüyse, bu o kadının yakında iyi bir kısmetinin çıkacağına ve evleneceğine işarettir.
Eğer bu bayan evlenmeyi isteyen biri değilse, yakında istediği ve arzu ettiği birçok şeye kavuşacağının ve daha rahat bir hayat süreceğinin göstergesidir. Rüyada kısır bir kadını hamile olarak görmek. Rüyada kısır bir kadını hamile olarak gören kimse, kısa zaman sonra umudunu tamamen yitirdiği bir işin istediği şekilde değişeceğini ve hiç beklemediği bir anda tüm isteklerine kavuştuğunu görür. Bu rüya genellikle olmayacağını düşündüğünüz birçok arzunun en hayırlı şekilde gerçekleşeceğinin göstergesidir. Kısır bir kadının çocuk doğurduğunu görmede hatalardan ve günahlardan dönmeye, pişman olmaya, tövbe etmeye ve üzülmeye işarettir. Rüyada hamile bir kadın ile konuşmak. Rüyada hamile bir kadınla konuşup sohbet etmek, varlıklı ve zengin bir adamdan yardım görmeye işarettir. Bu rüya özellikle iş hayatında bazı sıkıntıları olan kişiler için yakında gerçekleşecek güzel olaylara, maddi sıkıntılardan kurtulmaya ve borçlular için borçlarını ödeyecek kadar eline bir mal geçmesine işaret eder. Rüyada hamile kaldığını görmek. Rüyasında hamile kalan kimse hiç istemediği bazı olayların ortasında kalır. Bu rüya kişinin yakın zamanda bazı sıkıntılarla yüzleşmek zorunda kalacağına işarettir. Bazı alimlere göre ise bu rüya, gören kişinin arzu ve dileklerinin uzun vadede gerçekleşeceğinin göstergesidir. Yani eğer rüya sahibinin bazı istekleri varsa bunların hepsi yavaş yavaş gerçekleşir ve bu onun için aslında daha iyi, hayırlıdır. Rüyada hamile arkadaşını görmek. Rüyada gerçekten hamile olan bir arkadaşınızı görmeniz, onun güzel ve hayırlı bir çocuk doğuracağına ve o çocuğun anne babasına büyüdüğünde birçok iyilik yapacağına işarettir. Rüyasında hamile olan kadını, arkadaşını gören o kimse o kişiden bazı yardımlar görür veya kendisi o hamile arkadaşına yardım eder.
Rüyada hamilelik sancısı çekmek. Rüyasında hamilelik sancısı çektiğini, bu sayede onu gördüğünü gören kimse bu rüya oldukça güzel ve hayırlı sayılmaktadır. Çünkü rüyada görülen acı, sancı benzeri durumlar gerçek hayattaki mutluluklara, ferahlamaya ve her anlamda huzurlu olmaya işarettir. Bu nedenle bu rüyayı gören kişinin dünyadaki sıkıntıları son bulur, hasta ise iyileşir, yolcu ise sağ salim evine döner veya tüm hatalarından dönerek daha iyi bir insan olur. Rüyada hamilelik suyunun gelmesi. Rüyada hamile olup suyunun geldiğini ve doğuma çok az bir süre kaldığını gören kimsenin dünyada da yaşadığı sorunlara ve sıkıntılara da nihayet olacağının, o kişinin her anlamda mutlu olacağının göstergesidir. Bu rüya kişiye sabretmesi gerektiğini hatırlatan uyarıcı bir rüyadır. Sabırla tüm zorlukların üstesinden gelebileceğini ve ancak bu sayede tüm üzüntülerden kurtulacağını gösterir. Rüyada hamilelik testi yapmak. Rüyada hamilelik testi yapan kimse, dünyada elde edeceği her şeye biraz sınanmadan ve sıkıntı çekmeden ulaşamaz. Bu rüya genellikle zorluk çekerek bazı imkanları elde edeceğinizi ve ancak bu şekilde mutlu olup isteklerinize kavuşacağınızı hatırlatan bir rüyadır. Rüyada sezeryan görmek. Rüyada sezeryan ile doğum yapan bir kadın görmek, kişiye zorluklarla beraber bazı kolaylıkların da ulaşacağına veya kendi hataları sonucunda bazı sıkıntıların isabet edeceğine işaret olan bir rüyadır. Rüyada sezeryan yaptığını gören veya yaptırdığını gören kişi menfaat elde edebilmek için bazı istemediği işler yapmak zorunda kalacak demektir. Rüyada hamile bir yaşlı kadın görmek. Rüyasında hamile bir yaşlı kadın görmek, o yılın kıtlıkla ve pahalılıkla geçeceğine işarettir.
Yaşlı bir kadının hamile olması, sabırla her şeyin düzeleceğine, umudun kesildiği birçok şeye uzun bir uğraş sonucunda ulaşılacağına işaret eder. Rüyada ultrasona girmek. Rüyada ultrasona giren kişinin bazı sırları çok güvendiği bir arkadaşı tarafından ifşa olunacak demektir. Bu rüya genellikle kendisine güvenilmemesi gereken dost görünümlü bir düşmana da delalet eder. Rüyada hamile görmek rüya tabiri ve rüya yorumuna iyi ya da kötü bir beğeni, bir de yorum yapmayı, kanalımızı eşe dosta ısım akrabaya tavsiye etmeyi, ayrıca abone olmayı unutmayınız. Görmüş olduğunuz rüyanızın size her zaman hayırlara vesile olması dileğiyle başka bir rüya tabiri ve yorumunda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.